AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şunları ifade etti. Danimarka'da biri büyükelçiliğimiz önünde olmak üzere kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı devam eden saldırılar lanetli ve aşağılık eylemlerdir. Bu nefret eylemlerinden Danimarka makamları sorumludur. Danimarka makamları insanlık düşmanı eylemlere göz yummaktadır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da Kur'an-ı Kerim'e yönelik devam eden alçak saldırıları şiddetle kınadığını ifade etti. Bakan Tunç, özgürlük kılıfına sığınılarak göz yumulan ve demokrasiyi öne sürerek seyirci kalınan bu saldırıların sadece İslam aleminin değil tüm insanlığın barışını ve huzurunu da hedef aldığını belirterek Danimarka makamları bu nefret suçlarına alan açmaktan vazgeçmeli, inancımıza saldıranlar hakkında gerekli adli işlemleri bir an önce başlatmalıdır dedi. Dışişleri Bakanlığı, Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da Kur'an-ı Kerim'e karşı devam eden saldırıları en güçlü şekilde lanetledi. Bakanlık, Danimarka'da Kur'an-ı Kerim'e karşı devam eden saldırılar hakkında yazılı açıklama yaptı. Açıklamada Danimarka makamlarının bu saldırılara ısrarla göz yummaları ve bu provokasyonlara koruma sağlamaları olayların yaratabileceği sonuçların vahametini göremediklerini göstermektedir denildi.